Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte TR'de ilk olarak FN Fal Pro Full artı Full İstila serisiyle birlikte gameplay atacağız. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda İstila koleksiyon destesi açmıştık gençler. Onun da videosunu videonun sonuna ve kartlarım kısmına ekleyeceğim. Bugün ise Full artı Full FN Fal Pro İstila serisiyle bir gameplay atacağız. Sadece üst eklentisi yok gençler. Onun dışındaki tüm aksesuarları full artı full istila. İsterseniz hemen maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Şöyle size FN Fal Pro'muzu göstereyim. Şöyle kulaklığın sesini kısayım. Gayet güzel bence, istila serisi hoş durmuş. Hele ki sokak üst eklentiyle gayet hoş durmuş arkadaşlar. İlk killimizi aldık. Güzel. Vallahi seri güzel ya. Serinin renk tonlarına ben çok bayıldım. Biraz kaba durmuş ama ay
İki kişi.
ölüyordum az daha. Biraz kaba durmuş serinin tonları. Şey olarak silahın böyle üstündeki detaylar biraz kaba durmuş ama onun dışında renk tonlamaları gayet güzel. Al içinde patlasın. Bu arada bıçağımız ve tabancamız da full artı full şey arkadaşlar. Ne konuşamadım, kusura bakmayın. Full artı full istila serisi. Yani full istila serisi bir set gençler.
İki kişi.
Oy. Full istila serisi bir set.
Üç kişi. Kasap.
Lan SS'lere doymuyorum ben ha.
Seri katil.
Beşli kombosunun sesi enteresan bak gençler. Ciddi söylüyorum, beşli kombosunun sesi enteresan.
Seri katil.
Yalnız ben adamların baseye bastım, çıkmıyorum adamların <laughs> baseden diyecektim. Nazar değdi bak. 8'e 2. 8'e 2 nazar değdi resmen ya. Oy. Oy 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 oy. Gayet güzel bir oynanış sergiliyoruz ya. Bak şu balkonda bir tane sinip var, kesiyor burayı. Bir öldürebilsem onu var ya, rahatlayacağım. Bir de bıçakla yakalanmasam o da ayrı bir şey. Vallahi seri çok güzel ya. Bıçaktaki desenine baksanız arkadaşlar, hayran kaldım ya. Bıçaktaki desenine özellikle çok hayran kaldım. Bence taarruz tüfeğinden hop çık çık çık. Bence taarruz tüfeğinden daha güzel. En güzeli bıçak serisi yani. Bıçaklardaki deseni daha güzel. Bıçaklardaki deseni daha güzel. Bana soracak olursanız, tabii ki sizin görüşünüz ne onu bilemeyeceğim ama bana soracak olursanız gençler, bıçaklardaki serisi daha güzel. Önüme çıkması yok mu? Çıkmadı. Bak çıkıyor şimdi, önüme çıkacak direkt. İyi izleyin.
Hadi be, dokunmazlığa gittik, yapma be. Ah, dokunmazlığa gittik ya. 12-6 bu arada. Bizim adammış. Ben de tırstım. Karşıdaki adam diye tırstım, döndüm vuracaktım ya. <clears throat> Al içinde patlasın. Adam da yalnız çok inceden kesiyormuş be. Yemin ediyorum adam da çok inceden kesiyormuş. Biri süngü atıyor herhalde.
2 kişi. 3 kişi.
Yemin ediyorum biri süngüyle oynuyor.
Kasap.
Oy! <laughs> O neydi öyle? Adamlar birden önüme spawn oldu. Ödüm patladı. Sağdan beklerken soldan yedik. Adamlar yalnız orada çok güzel önüme spawn oldu gençler. Bir de blok yemesem salak saçma. Oy! Ben ne yapıyorum öyle ya? Şöyle şuraya kilitleyeyim de bizim gençlere kolaylık olsun. Adam yeni spawn oldu. Yapma be. Adam yeni spawn oldu ya. KS gitti. Adam direkt çöküp vurdu ya. 19-13 bu arada. Ay, şu anda işten yeni geldim arkadaşlar. Yorgunum. Oynayamazsam kusura bakmayın diyecektim. Harbiden de yorgunum yani. Oynayamazsam da kusura bakmayın. Al içinde patlasın. Direkt patladı.
Körden vuramadık ya.
İki kişi.
Adam gözümün önünde denize uçtu. Arkadaş adam gözümün önünde denize atladı. Yandı herhalde. Kardeşimiz herhalde yandı. Videoyu izliyorsan sana da selam olsun kardeşim.
Üç kişi.
Oraya yetmedi ya.
Kasap.
Kasap.
Seri katil.
Bir hassasiyet ayarı bulamadık gençler maalesef. 3 can mı? Ah be, o flash gelmeseydi var ya onu almıştım orada ya. Aga be. Oy. O ne güzeldi bomba be. Vay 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 vay.
İki kişi. Üç kişi. Kasap. Seri katil.
Oy! Ben ne yaptım öyle? <laughs> Ben ne yaptım demin öyle? Çok güzel bir oynanış gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Seri katil.
Seri katil. <clears throat> 32-16 vallahi güzel bir oynanış sergiledik ya. O neydi öyle aşağıda? Çok güzel bir aşağı baskın geldi. Al içine patlasın. Bir aşağı baskın daha gelir.
İki kişi.
Kaç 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 kaç. Ah be, blokladı beni ya. Yapma ya. 34-17. Güzel bir skor. Vallahi güzel bir skordayız arkadaşlar. Easy boy, easy boy. Adamın 23 canını bıraktım. Keşke dönüp ona vursaydım ya. Oy! Direkt gözümün önünde uçtu. Tam bombacıyım gençler. Bombacı mülayim gibi diyecektim de sen burada ne yapıyorsun birader?
İki kişi. Üç kişi. Kasap.
Yapma be. 39-19 gençler.
39-19'u da bitirdik valla.
Maçı kazandın.
Ama güzel bir oynanış sergilediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, güzel bir oynanış sergilediğimi düşünüyorum. Yeni seriyi soracak olursanız yeni seri benim gayet hoşuma gitti. Bıçaktaki desenine zaten bittim. Hasta oldum, onu söyleyeyim. Oynanışta da gayet güzel bir oynanış sergilediğimi düşünüyorum. Zaten skor tablosundan da belli. 39'a 19. Şöyle size silahı da gösterip videoyu bitirmek istiyorum gençler. Nerede? Heh. Silah da burada gençler. Dediğim gibi güzel bir like ve güzel bir yorum gelirse full artı full kar 98 istila serisinin gameplay videosunu çekip kanalda yayınlayacağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.